Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yemek yiyorum. Herkesi çıkacağım. Ben yemek yiyişim.
Ben yemek yiyişim.
Bunun yemek yiyişi.
<laughs> Benim.
Bunun yemek yiyişi. Benim yemek yiyişim.
Benim yemek yiyişim.
Tabakta hiçbir şey yok.
Bakın benim yemek yiyişim.
Ve <laughs> dışarının yemek yiyişi. Ve Popeye. Arkadaşlar şimdi yemeğimi bitireceğim. Herkes yemeğini bitirecek. Tabaklarını göstereceğim.
Benim bitti.
Şimdi benimki.
Bu da Azra'nınki. Hadi bakalım.
Bu da Buğra'nınki. Bomboş. Evet şimdi benimkinin boş olduğunu göreceksiniz. Sonra bunu, sonra benim. Benim kim lan bunu? <laughs> Benimki bitti. Bu iğrençlik yapıyor. Buğra'nınki de bitti. Bu ne için?
Gelsene dursun başımıza bir kol.
Ben bunu
Azra ikimizin midemizi bulandırdı.
Niye?
Güya ağzındaki şey açıyor yiyor.
Saçma. Azra yapma öyle şey kızım.
Midemiz bulandı, yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz dedi. Bir de gidiyor benim yerime döküyor, gidiyor kendi çorbasını.
Olmaz.
Ve Buğra döküyor.
Benim annem öyle hiç sevmez.
Hiç sevmez öyle şeyler Merve.
Ama ben de yaptım.
Ya he he.
Al kızım.
Ya he he.
Oha çokmuş.
Ne kadar yersin Berra?
Ne kadar mı? Bu kadar yiyebilirim.
Alayım mı?
Bana koy, bana bana.
Hah, orayı bitir Berra.
<laughs> Kocaman.
Azra yapma. Al uğraş.
Benim var.
Evet, şunu al.
Bir gurna çek.
Azra ne kadar vereyim kızım? Azra.
Bilmiyorum. Abla verin verin. Silin. Temizlik yap.
Milletin midesini bulandırma.
Biz millet değiliz. Biz Müslümanız.
Yani. Azra'ya diyorum. Kimsenin midesini bulandırmaya hakkın yok.
Doğru.
Ya Buğra ağzını şapırdatmasana, ben şapırdatmıyorum.
O kadar yiyebilir misin?
Ne döktün döktün.
Bir şey olmaz. O kadar yiyebilir misin? Hı.
Aferin size. Aferin çocuklar.
Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Bu video canınızı çektirebilir.
Yok.